Merhaba arkadaşlar. İkinci devamımız. Bu şimdi dinozor şarkısını söyleyeceğim. Eğer ağzınıza sağlık derseniz e, yorumlara yazın. bir, iki, üç. Karamela sepeti. Eee, tu. Dın dırın dın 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 dırın dın. Dın dırın dın dın dırın dın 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 dın. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Saklan bana hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. Karşıma çıktı bir köprü. Buz gibi kocaman köprü. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Vış, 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 vış. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Saklan dana hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. Karşıma çıktı bir kök bir nehir. Koptu kopacak halat nehir. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Çatut, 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 çatut. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Saklan dana hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. <coughs> Karşıma çıktı bir köprü. Koptu kopacak halat köprü. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Gıç, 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 gıç. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Saklan dana hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. Sonunda geldik mağaraya. Zifiri karanlık mağaraya. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet.
Tık tık şşş, tık tık şşş. Dinozor! İşte orada. Bize bakıyor. Aa, başını eğdi. Sırtıma binin diyor. Hadi binin arkadaşlar. Ama sıkı tutunun. Aynı yoldan hemen dönüyoruz. Tık tık şşt, tık tık şşt, tık tık şşt, tık tık şşt. Gıç, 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 gıç. Çatı, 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 çatı. Fış, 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 fış. Anne! Bak yanımda sana kimi getirdim. Dın dın dın. Bu kadar videomuz yeter arkadaşlar. Şimdi baltayı oynayacağız. Videomuz sonuna geldik. Hoşçakalın.